Evet, herkese iyi günler. Şu anda gördüğünüz gibi yerlere sistre yaptık. Bakın, yapılan tarafla yapılmayan taraf arasındaki farkı görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel oldu. Bakın şöyle eski hali göstereyim. Eski haline bakın. Görüyor musunuz? Gerçekten çok kir pas içinde. Makinemiz de bu. Yani önemli olan sıralamayı doğru yapmak. Şu anda bizim başladığımız sistem, yani taş olarak 1 numara dediğimiz taş. Ondan sonra 2 numara sistre taşı, 3 numara dediğimiz 5 numara ve 0 zımparaya kadar vuruyoruz ki mermerdeki bütün aşınma problemleri, diş gibi problemleri, üstündeki kir, pas, bakın şu anda gördüğünüz gibi üstte kimyasal, burada kimyasal olarak çalışılmış. Burası kimyasal bir dükkan üzeri herhalde. Bizi bayağı uğraştırdı ama gerçekten biz bunu yani en kalından başladık. 1 numara dediğimiz taştan başladık. Ve şu anda gördüğünüz gibi yapılan yer arasındaki yapılmayan yer arasındaki farkı görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Bakın farkı görüyor musunuz? Aradaki beyazlık farkını. Yani eski haline baktığınız zaman sanki hiç mermer paledyen değil. Ama silindikten sonra gerçekten sistre yapıldıktan sonra çok fark ediyor yani. Biz 30 yıllık ustalık tecrübemizle konuşuyoruz. Gerçekten çok şükür silim işi olarak yani yıllardır benim babam mesleği. 30 senedir bu işi yapıyorum. Ve gerçekten iş olarak altından kalkamayacağımız iş yoktur. Biz işimizde çok iddialıyız. Her türlü silim işinde Allah'ın izniyle altına kalkarız. Beton silimi olsun, mozaik, paledyen, mermer, tadilat, her türlü. Mermer onarım bakım. Bakın gördüğünüz gibi makinemiz. İşte bu şu an çalışan makine, böyle yerlere biz eski sistem makinemizi kullanıyoruz. Yeni sistem makinemiz de var tabii ki. Yeni sistem makinemizi biz böyle yerlere kullanmıyoruz. Çünkü böyle çok böyle bozuk olan yerlere biz eski sistem makinemizi kullanıyoruz. Bakın aradaki farka bakın. Görüyor musunuz? Silinmiş mermerle ve silinmemiş mermer arasındaki fark. Bakın. Gerçekten çok fark ediyor yani. Şu an sildiğimiz yer, sistre yaptığımız yer. Bakın görüyorsunuz. Paledyen, yani eski paledyen. Malum eski paledyende tabii ki çok böyle yerler hor kullanıldığı için aşırı bir yıpranma vardı burada. Biz bunu en kalın taştan başladık. 2 numara, 3 numara, 5 numara dediğimiz taşımız vuruyoruz. Ve en son tabii ki buna cila vurup çıkıyoruz böyle yerlere. Bakın görüyorsunuz arasındaki farkı.
Silinmiş yerle ve silinmemiş yerin arasındaki fark. Bakın, görüyor musunuz? Ne kadar yıpranmış, ne kadar hor kullanılmış. Burası sonuçta bir iş yeri, kimyasal üzeri çalışılmış burada. Bakın. Silinmiş yer tertemiz. Görüyor musunuz? Evet. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.